Karıştığı zaman yapılması gereken prosedür: İlk önce M D I modu alıyoruz. T sıfırı çağırıyoruz. Daha sonra referans moduna basıyoruz. A T C refe basılı tutuyoruz. Magazin hareket ettikten sonra elimizi çekiyoruz ve magazinin referanslanmasını bekliyoruz. Şu anda magazin referanslandı. Daha sonra yapmamız gereken prosedür sistem P M C Mind alt ok işaretini P M C Mind'i buluyoruz. Daha sonra tekrar alt ok işareti data basıyoruz. Zoom. Bastıktan sonra buradaki D sıfır spindle, spindle'ın ağzı D birden başlıyor, yani birden başlıyor. Bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, E O P insert dediğimiz zaman, pardon, input yapmamız gerekiyordu. bir E O P, iki E O P, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, E O P input dediğimiz zaman listeyi komple yeniledik. Sıfırlamış oluyoruz. Ve burayla işimiz bitiyor. Herhangi bir eee, takım boy offsetlerinde hiçbir değişiklik olmuyor. Biz sadece makinamızın referans noktasını, yani magazin referans noktasını yenilemiş oluyoruz. Boylarını tekrar almana gerek yok. Zaten onlar standart yerinde durduğu için herhangi bir problem yaşamıyoruz. Daha sonra Yapacağımız süreçte e, T bir M altı, yani şu anda magazin bir numaralı potta bu e, bir numara magazindeki takımı alması gerekiyor. Yani magazin dönmemesi gerekiyor. Ve işlemimiz doğru oluyor ve sıfırlama işlemimiz bitmiş oluyor. Bu kadar.
Bundan sonrası karışma ihtimali daha zor, daha düşük.
Aynen. Daha zor.
Tamam.
Daha zor ve işlem bu şekilde bitiriyor.
Her peki magazin karıştığında bu işlemi tekrarlamamız mı gerekiyor?
Yani yaparsan daha sağlıklı olur. Ha, sen onun karıştığını biliyorsun ama bir tane takımın karıştığını biliyorsun.
Hı hı.
Ağzından o takımı aldın. Karışmış olan bir önceki takımı da çağırıyorsun, onu da aldın. Ondan sonra olması gereken mesela T on ile T on beş karıştı.
Hı hı.
T on beş M altı dediğin zaman ama önce listeden, buradaki bu listeden on beş ile e, T on on bir ile on beşin yerini değiştiriyorsun önce.
Hı. Ha, onu yapmaktansa bu senin az evvel yaptığın komplesini yapmak daha mantıklı.
Aynen. Yani böyle yaptığın zaman herhangi bir sorun yaşamazsın.
Peki bunu yaptığımız noktada e, her seferinde aynı hale mi dönüyor?
Aynen başa dönüyor. Sıfırlamış oluyor kendisini.
Evet, anladım da. Şimdi mesela karıştı, e, diğer takımların yerine falan hiç ellememize gerek yok. Bu senin yaptığın bu resetleme, referanslama işlemini yaptığımız zaman eski haline dönüyor.
Evet. Eski haline dönüyor ama senin takımların zaten mevcutta karıştı gibi bak mesela e, bir numaralı potu sıfırladı.
Hı hı.
Yani spindle'ın ağzını oraya bıraktı. Bir numarayı spindle'ın ağzını.
Hı hı.
Sen buna e, sen buradan T beş, şimdi ekrana bakarsan burada ne yaptı?
Hı hı.
Bak senin bir numarayı getirdi, beş numaralı pota taktı. Spindle'ın ağzına, yani bir numarayı beş nolu e, beş nolu pota bir numaralı takımı taktı.
Evet.
Spindle'ın ağzına biri koydu, beşi koydu. Şimdi bu sürekli kendi içerisinde karıştığı için,
O da şeyden kaynaklanıyor. Ağzındaki takımı diğerinin söktüğünün yerine koyduğu için, dönüp de kendi yerine koymadığı için bu oluyor.
aynen kollu sistem olduğu için aynen öyle.
Bu kaçınılmaz bir şey.
Tabii kaçınılmaz. Bunu tekrar düzeltip takımları aşağı indirdim. İşte T bir M altı yaptım. Spindle'ın ağzına bütün takımlarını liste sırasına göre dizdiğin zaman herhangi bir problem yaşamazsın.
Hı hı. Bu işlemi de yaptığımız zaman tamamdır.
Aynen. Prosedür bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz ustam. Ellerine sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler efendim. Teşekkürler. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Yani şimdi sen ne yapacaksın? Takımların hepsini indiriyorsun.
Evet.
T sıfır M altı diyorsun. Önce bozuyorsun. Önce sen yine de yapmak istersen tabii şu listeyi bir düzeltirsin mesela.
Evet.
Şuralarından oynamadığın için buralarda herhangi bir problem olmaz.
Yani e, o senin az evvel yaptığın T, işte bir e, E O P, iki E O P, üç E O P yapıp
Aynen. Aynen. Mesela nereye kadar karıştırmış e, takımları? altıya kadar. Yani beşe kadar karıştırmış.
hı hı.
Birden beşe kadar yenilediğin zaman hiçbir problemin kalmaz. Sadece takımları dizersin, çağırırsın.
Tamamdır.
Hepsi bu kadar.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.
<laughs> Sen zaten bu şeyde videoda da biraz profesyonellik katmış lazım.
Abi işte bu tarz şeyler olmadığı için yeni yeni.